Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoda beraberiz. Masamızın üzeri biraz kalabalık. Sipariş verdiğimiz yeni projelerimiz için bazı ürünlerimiz geldi. Bazı elemanlarımız geldi. Bunları şimdi sırasıyla tanıtalım. Bunlar neler? Robot Shop'tan almışız. N11'den aldık. Bazılarını hepsi buradan aldık. Hepsi buradan aldık. Bazılarını şu an hatırlamıyorum hangi firmalardan aldık. Birincisi ses modülü. Ses alıcı modül. Bununla ne yapacağız? Ses sistemimizi Bluetooth'lu hale getireceğiz. Bir tane arkadaşımızın hoparlörü vardı. Rica etti. Bu hoparlörü gördüğünüz gibi bunun içerisine monte edeceğiz ve taşınabilir ses sistemi olacak. Bu gördüğümüz nedir? Bu gördüğümüzde yine aynı Bluetooth üzerinde de yazıyor zaten. Araç kiti diye geçiyor. Yine bir tanıdığımız aracındaki çalıştırdığı teybi Bluetooth'lu değilmiş. Bunu Bluetooth'lu hale nasıl getirebiliriz diye rica etti. Bunu da nasıl kullanacağımızı size tanıtımını yapacağım. Yanında uzatma jack'ı da var. Üçüncüsü, daha önceki videolarımda izlemişsinizdir. Kampa gittiğimiz zaman telefonlarımızı elimizdeki bulunan aküyle nasıl şarj ederiz? Bir tane video çekmiştik. Onu neyle yapmıştık? Elimizdeki bulunan matkabın bataryasıyla yapmıştık. Matkabın bataryasının artısını eksisine bağlamıştık. Lastikle şeyle bağlamıştık. Bunun için bu da arabalarda kullandığımız telefon şarj için bu arabanın çakmaklığına takılıyor. Biz de bunun dişi çakmaklığını sipariş verdik ve bunu elimizde aküye takmak sonucuyla telefonlarımızı şarj ederiz. Bunu büyük akülere de bağlayabilirsiniz. Kuru aküye de bağlayabilirsiniz. Jel aküye de bağlayabilirsiniz. Elinizdeki bulunan. Artı kampa gittiğimiz zaman ışığa ihtiyaç duyuyoruz. 6 voltluk, pardon 5 voltluk bir ampul sipariş verdik. Bu USB girişiyle çalışıyor. USB girişini tabii nereye takacağız? Bunu aracımıza takabiliriz. Ve bu şekilde bunu akü bölümünden alıp elimizdeki bulunan akü, solar sistemimizdeki aküden alabiliriz. Bu şekilde kullanacağız. Bunu da ilerleyen videolarda tanıtımını yaparız. Bugün esas yapacağımız bu ses modülü nasıl çalışır? Gerçekten çok küçük arkadaşlar. İki tane parmağımın üzerinde duruyor. Şöyle daha iyi gözüküyor. Gördüğünüz gibi. Bunda ne var? Şimdi burada bir jack girişimiz var. Burada şu telefonları şarj ettiğimiz USB girişi var. Bu jack'tan ses sistemimize gelen jack'ı buraya bağlıyoruz. Adaptör de olabilir. Bunu kullanmak için telefonları şarj ettiğimiz normal adaptör de olabilir. Bunu da kullanabilirsiniz. 5 voltluk ya da taşınabilir powerbank de kullanabilirsiniz. Bunu buraya taktığımız zaman hemen deneyelim. Bu şekilde. Evet. Çalışmaya başladı gördüğünüz gibi. Bluetooth ışığı yandı. Bu hazır geliyor. Bu şekilde kullanabiliyorsunuz. İsterseniz ses sisteminizin arka kısmına koyabilirsiniz. Ses sisteminiz büyük de olabilir. Bu şekilde. Ses alıcı modül diye geçiyor. JZBT Mini diye. Arkasında da yazıyor. İsterseniz de ses sisteminin içerisine bunu takabiliyorsunuz.
Ses sistemin içerisinde ses sisteminiz bozuldu. Onun içerisinde 5 voltluk bir enerji bulmanız lazım. Ya da hiç uğraşmak istemiyorsanız ses sisteminin herhangi bir yerinden bunu burasını açıp buraya monte edip dışarıdan jack girişini takabilirsiniz. Bunu isterseniz içerisine koyabilirsiniz. Bunu şarj edebilirsiniz. Her türlü değişiklik, her türlü sizin nasıl isterseniz o şekilde değişiklik yapabiliyorsunuz. Gerçekten çok güzel. Ben beğendim. Ses sistemindeki bulunan bütün özellikler bunun içerisinde var. Az önce taktık zaten, ışığı yanmaya başladı. Şimdi bir deneyelim ve test edelim. Neyle test edelim? Önce bir ses sistemimize bağlayalım. Evet, ses sistemimizi açtık. Ses sistemimizin jack'ı burada. Bunu bundan çıkartalım. Normal şarj ettiğimiz, telefonları şarj ettiğimiz USB girişi. Onu fişe taktım. Bunu da şarj edelim. Evet. Gördüğünüz gibi ışığı yandı. Hızlı bir şekilde jack'ını da takıyorum. Görüyorsunuz. Şöyle yaklaştırayım. Hemen kendi telefonumla bu videoyu çektiğim için başka bir telefondan hemen bağlanalım. Bluetooth açıyoruz. Bluetooth açtık. Bluetooth açtıktan sonra Bluetooth'ta daha önce ben aradım. CZ B5 W2 burada var. Evet. Hafif bir ses geldi. Size geldi mi bilmiyorum. Hemen bağlandı. Anında ve buradaki ışık sabitlendi. Şu anda sabit bir şekilde çalışıyor. Deneyelim. YouTube'a girelim.
YouTube kanalına girdik. Burada telif hakkı olmasın diye Mahir Can Evde Atölye kendi kanalıma bağlanıyorum. En son çektiğimiz herhangi bir şu şimdi oynamaya başlayacak. Ben de bu arada ses sistemini biraz sesini açayım duymanız için.
Çıkartabiliriz. Onun için çok dikkatli davranmamız gerekiyor arkadaşlar.
Videomu şu an oynuyor.
Şimdi elimizde multimetre yok. Bunu nasıl tespit edeceğiz? İki tane uç.
Gördüğünüz gibi
Bu uç az önce gösterdiğim gibi dişi ve erkek uçları oluyor. Bu şekilde pabuç diye elektrikçilerde bulabilirsiniz.
kendi videomuzu oynattık.
Malzeme satın alabilirsiniz.
Şu an çalışıyor. Bluetooth'u kapatıyorum.
Bunun ucunu
Ses gitti. Bu şekilde istediğiniz gibi projede bunu kendi hayal gücünüzü kullanarak çalıştırabilirsiniz. Bu şekilde. Şimdi bu jack'ı kullandık. Bu jack'ı çıkaralım. Şey devam etsin. Şarjımız devam etsin. Şöyle. Jack'ı buradan bir ayıralım. Ses sistemiyle. Bağlantısı kalmasın. Ses sistemimizi kapatalım. Kapattık. Şimdi bunu başka türlü nasıl çalıştıracağız? Onu size göstereyim. Şimdi jack girişi burada. Buradan giriş yapıyoruz ama bunun haricinde biz bunu kablolarla da bağlanabiliyoruz. Nasıl bağlanıyoruz? Kablolarla hoparlör kablolarını buraya lehimleyebiliyoruz. Bunu da sistemin içerisine monte edebiliyoruz. Küçük olduğu için her türlü ses sisteminin içerisine kolaylıkla monte edebiliriz. Burada 3 tane kablo bağlantı bölgesi var. Bu orta bölüm siyah kablo. Şu siyah kablo. Siyah kablo orta bölüme bağlanıyor. Kırmızı sağa veya sola. Yani sağ ve sol hoparlör, iki tane hoparlör aynı anda buna bağlayabiliyorsunuz. Kablolarla bağlanıp bağlantısını yapalım. Hemen onun da denemesini yapalım.
Şimdi telif hakkı olmayan müziklerden açtık. Bu şekilde gözüksün. Artı ve eksi demiştik. Siyah eksi, kırmızı artı. Aynı zamanda siyah kom diye geçiyor. Ortadaki bölüm. Sağ R, sol L. Siyah bölüm ortaya. Şöyle biraz daha yaklaştırmaya çalışayım. Siyah ortaya. Siyah ortaya takıyoruz. Takması biraz zor oluyor. Çok küçük modül. Parmaklar bile girmiyor. Evet. Ses geldi. Tekrar biraz daha tutalım. Duyuyorsunuz. Lehimle bunu biraz daha taktığınız zaman tabii hiçbir net bir ses gelecek. Şu anda elimden dolayı tam tutamadığımdan biraz denememiz başarılı. 10 voltluk, 20 volt da olabilir, 30 volt da olabilir. Kaldırıyor. Ses sistemini, büyük ses sistemine de denedim. Onda da gayet başarılı bir şekilde hem basını hem sağ hoparlör hem sol hoparlör üçünü birden gerçekten çalıştırdı. Siz de denemek isterseniz ses modülü diye satın alıp fazla pahalı bir şey değil. Evinizdeki bulunan ses sistemini bu şekilde daha da eğlenceli hale getirebilirsiniz. Bu tür videoların devamı gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olun. Ve bildiğimiz, öğrendiğimiz bilgileri bu şekilde sizinle paylaşmaya devam edeceğiz. Herkese iyi günler.